Eş zamanlı olarak bütün okul ve kurumlarımızda gerçekleştirmek üzere toplanmış bulunuyoruz. Tatbikat ilçemizde Sayın Kaymakamımızın önderliğinde tüm okul ve kurumlarımızda saat on bir otuzda yapılacaktır. Sayın Kaymakamım, deprem kuşağı üzerinde bulunan ülkemiz sık sık depremlerle sarsılmakta, ağır bedeller ödenmektedir. bin dokuz yüz doksan dokuz depremi bizler için ders verici olmuştur. O günden bu yana okullarımızın tamamı incelenmiş, bu inceleme, tetkik sonucu kimisi yıkılıp yeniden yapılmış, kimisi depreme karşı güçlendirmeye alınmıştır. bin dokuz yüz doksan dokuz sonrası yapılan okul binalarımız deprem açısından güvenli, deprem sonrası yaşam alanı olarak değerlendirilebilecek kalitede yapılmaktadır. Deprem gerçeğiyle yüz yüze yaşadığımız bu topraklarda deprem öncesine, deprem anına ve deprem sonrasına hazırlıklı olmamız gerekmektedir. Bu hazırlığın en önemli adımı da sürekli yapılması gereken tatbikatlardır. Tatbikatlar bizi geliştirecek, heyecanı, korkuyu azaltıp hazır halde tutacaktır. Sayın Kaymakamım, saat on bir otuzda Arnavutköy köyümüzde doksan dokuz okul ve kurumda altmış dokuz bin dört yüz öğrenci ile iki bin dokuz yüz altmış öğretmen ve yönetici ile eş zamanlı olarak tatbikat gerçekleşecektir. Saygılarımla arz ederim.
iki bin yirmi iki yılını ise Afet Tatbikat Yılı ilan etti. Gençlerimizin afetlere hazır olmasının ülkemiz ve geleceğimiz için hayati
Bir ön hazırlık, ön çalışma. Ee, bu konuda belediye ekiplerimiz, e, itfaiye, gönüllüler e, ve Milli Eğitim'in önderliğinde yapılmış olan bir çalışma e, son derece başarılı geçti. Tabii gönlümüz hiçbir zaman afetin olmasını, afeti e, gerektirecek bir durumun ortaya çıkmamasını arzu ediyor. Ancak hazırlık mutlak gerekli. Bugünkü çalışma aslında böyle bir hazırlık çalışmasıydı. E, kurumlar el birliğiyle e, biraz da aslında farkındalık oluşturmak için çocukların böylesi bir durumda ne yapmaları gerektiği konusundaki en önemli kurumlardan birisi okullarda bu durumun ne şekilde meydana gelebileceğini anlatan bir tatbikattı. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Başarılı bir çalışma oldu. Az önce aslında onlar e, tatbikatın önemli bir parçasıydı. Burada hep birlikte seyrettik. E, doğrudur. E, akredite olma aşamasında bir ekibimiz var. E, birincil ve ikincil eğitimlerini tamamladılar. E, yurt genelinde olan e, birçok afete katıldılar. Deneyimli İzmir depremine, Elazığ'a e, birçok depreme katıldılar. Maltepe'deki bina çöküntüsüne katıldılar. Arkadaşlarımız belediyemizin e, çalışanları, birlikte mesai arkadaşlarımız e, bu konuda gönüllüler ve e, gerçekten e, standartlara uygun bir ekip haline geldiler. İnşallah e, bu sayıyı daha geliştirmek istiyoruz.